Nasıl ki sekiz saat araba kullanma ertesinde bir şoförün arabasına güvenemezseniz, belli bir mesai süresi sonunda da hekimlerin muayeneleri aynı ölçüde bir takım hatalara açık hale gelecektir.
Sağlık sistemindeki yeni tartışma mesai dışı muayene.
Taleplerin yoğunlaştığı belli klinikler, belli alanlar var. Gündüz buralarda randevu bulamayan veya işi dolayısıyla gelip muayenesini olamayan, ilacını yazdıramayan, kontrolünü yaptıramayan vatandaşlarımızın mesai saatleri dışında bu hizmeti bulmalarına ve bizim hizmet kapasitemizi artırmaya yönelik.
Gündüz muayeneye gitmeye imkan bulamayanlar farklı zaman dilimlerinde muayene olabilecek, tahlil yaptırabilecek. Randevu sorununa yeni çözüm bu.
Bunun bize çalışma koşullarımızı arttırmaktan başka bir işe yarayamayacağını görüyoruz.
Bel fıtığından dolayı rahatsızlığım vardı. Dedim cumartesi ararsam garanti mi alabileceğim? O da garanti değil. Ee, sağlık durumumuz e, ne yapmam gerekiyor? E, beyin cerrahına gözük. Tamam diyorum, beyin cerrahına yönlendirin. Randevulu gitmeniz gerekiyor. De, randevu sistemini de zaten anlattım size.
Sağlık Bakanı Koca mesai sonrası hekim isteğine bağlı hasta kabulünün başladığını dokuz Ekim'de duyurdu.
Ek randevu sistemiyle e, açıkçası e, aylar sonraya verilen randevu ve aylar sonraya verilen ameliyat randevularını e, eritmek istiyor. E, ancak bunu yaparken e, bizim çalışma koşullarımızı gözetmiyor.
Bu durum hekimler açısından, tabip odaları açısından kabul edilebilir bir durum değildir. Çünkü bir insanın iş yasalarına göre ve doğal koşullarına göre belli bir çalışma kapasitesi vardır.
Türk Tabipleri Birliği uygulamaya sıcak bakmıyor. Beyaz reform kapsamında ek ödeme yönetmeliğiyle yeni düzenlemeler devreye girdi. Mesai dışı hasta bakan sağlık personeli teşvik ödemesi alacak ama bu emekliliğe yansımayacak. Hekimlerin aklında bu yüzden soru işaretleri var. Uygulamadan ümitli değiller.
Ama hekim isteğine bağlı diyor ve üstüne de bir ek ödeme yapıyor.
İdareciler bunu rutin hale getirecek ve hekimleri mesaiden sonra çalışmaya zorlayacaklar. Bu böyle olur çünkü. Ee, yani burada hekim isteği şimdilik sadece birazcık şirin gözükmek için bunu yapıyorlar hekimlere.
Mesai dışı çalışmanın hasta bakma konusunda verimli olmayacağı görüşünde doktorlar. Türk Tabipleri Birliği yöneticileri bu adımı kalıcı bir çözüm olarak görmüyor. Basamak sistemi daha etkin şekilde uygulansın diyorlar.
Herkes istediği zaman istediği hastaneye başvurmamalı. Her gelen hastaya bakın diye idareciler hekimlere zorlama yapmayacak. Siz basamak sistemine geçmediğiniz sürece, birinci basamağı güçlendirmediğiniz sürece bu sistem ne yazık ki e, artarak devam eder. Yani hastaların hastaneleri yığılması artarak devam eder. Bu, bu şekilde çözülmez.
Doktor göremeyince vatan